Merhaba, yüzde kızartılar yakınmasıyla başvuran 24 yaşındaki Rosacea tanılı hastamıza BBL Hero tedavisi uygulayacağız. Öncelikle yüz ultrason jeliyle hazırlanıyor ve uygun başlıkla BBL Hero cihazı tüm yüzde yaklaşık bir baz protokol amaçlı 500 atış civarında bir uygulamayla tedaviye hazırlanıyor. Damara yönelik bir sorun olduğu için 560 nanometrelik filtre takarak tüm alan tekrardan tedaviye alınıyor. Bu arada soğuk hava desteğiyle hastanın ağrı duyumu ve olumsuzlukları engellemeye çalışıyoruz. Uygun bölgeler için daha küçük başlıklarla tedaviyi tamamlıyoruz. Uygulama ayda bir tekrarlanıyor. Genelde 3-4 seans sonrasında hasta 3'er aylık aralarla kontrole çağrılıyor.